Ne haber?
İyidir sahip. Sen nasılsın?
Nasıl olsun? Detoks, sabah detoks.
Sabah şekeri mi?
Soda, limon hesabı.
Bardak şaşırtmasın sizi yani. Biz öyle Amerikan özentisi değiliz.
Lay lay lay.
Evet Kaan, bugün kendini nasıl hissediyorsun dostum?
Bugün pozitif başladım.
Girne sokağında.
Pozitif başladım güne. Gayet zindeyim. Çok zindeyim bugün. Motiveyim. Pozitif. Artı plus.
Fiko Baba gibi yürüyeyim mi? Arkadaşlar bu arada yani Kıbrıs'a gelip de Ertan'a girmeyen kendine yanlışlık yapmıştır.
Vurduruyor mu?
<laughs> Ercan değil, Ertan.
Biz bunun kavgasını çok verdik. Doğrusu Ertan. Bağırma ben daha deliyim.
Bak bir gözü de bize bakıyor abi. Bir gözü de bizi kesiyor.
Ertan Market. Gururla sunar.
Hmm.
Arkadaşlar bugün Girne Meydan'dayız. Girne Meydan'dan herkese selamünaleyküm. Ee, buraları gezeceğiz. Buralarda meşhur olan Girne Kalesi varmış. Bir oralara gideceğiz, bakacağız tarihi alanlara. Size güzel bir spikerlik, röportajlık yapacağım. Spikerlerin olmak istediği adam. <laughs>
Ne oluyor lan?
Elona takuna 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 tole.
Buradan oraya gidecek kafalar çalışmadan.
Hi.
Hello.
Where are you from?
Taksim.
What?
Hi bro.
You speak English?
Hi bro. How are you?
I'm fine too.
I'm fine. Goodbye. <laughs> How old are you?
Uh, twenty-eight.
twenty-eight. Do you speak Turkish?
Little little.
Just Buddha.
Azıcık. Nasılsın?
Ee, İyiyim.
Vay.
Güzel.
Güzel, güzel.
Küfür biliyor musun? Ama anlıyorsun. Ha?
I don't understand.
Yok, bilmiyorsun.
Yemek.
Good. Şey. Fast food. Food.
Food.
Nasıl? Good mu?
Baksana, baksana çok iyi değil. Baksana çok iyi.
Kebap.
Head. Head kafa mıydı? Head and e, turn. Head turn.
This.
Baş dönüyor mu ne demek ya?
This is this is number.
Head, head turn, head turn. Drink, head turn. İçince dönüyor mu başınız? Ne oluyor? Nerelisiniz? Where are you from?
Bak bu var ya bu. Daha var ya aga.
Sizin Beyler, memnun oldum.
Çok problem.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Goodbye bro.
Bye bye.
Goodbye.
Goodbye.
Have a good day.
Yeah.
Peki bura nereye benziyor? Yunanistan ve Bodrum haricinde.
Monaco.
Çok mantıklı bak var ya. Çok mantıklı.
Severim Monaco çünkü.
Evet.
Monaco Ben mimariyi kastettim.
Aynı Monaco'ya benziyor.
Yoksa sen de mimariden.
O da mimariden.
Kanka Monaco da böyle.
Mimari diyor değil mi? Mimariden diyor. Başka bir şeyden değil.
Evet. Yani <clears throat> bu tarz duruşu e, böyle bir teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Nereye doğru tur abi?
Tarz dur- İzmir.
kırk beş dakika sürüyor herhalde. Git gel. Tamam, aklımızda bulunsun abi, sağ ol.
Buna gidilebilir bununla.
Kanka.
Kanka bununla gidilebilir. Bununla gidilebilir. Nereye gidiyor abi?
Buyurun yardımcı olayım gençler.
Nereye gidiyor
Nereye gidiyor abi yardım?
Aa, şuradayız şu anda.
peki bu tekne?
Buradayız.
Evet abi.
Buradan böyle çıkıyoruz yavaş yavaş. Les Ambassador kıyı şeridini takip ediyoruz şu kordon boyunu.
Tamam.
Les Ambassador Jasmine Court Yılan Adası'nın üzerinden açılıyorum. Kalenin üzerine kadar açıktan geliyorum. Buradan bir panoramik görüntü alıp yavaş yavaş gerisine limana yerimize geliyoruz.
Anıl Bey ne dersiniz?
Eyvallah. Aşağı yukarı kırk beş dakika bir saat sürüyor. Son dakika gidiyorum yani hemen şimdi. Hiç
Anladım.
Kalkıp gideceğim diyorsun yani.
beklemiyorsunuz. Evet.
Kaan Bey ne dersiniz?
Normalde de dört yüz T L kişi başıdır.
Şu an çok ani olması
Ben size iki yüz elli lira yapayım kişi başı.
orada iki yüz lira.
iki yüz yapayım çocuklar, siz mutlu olacaksınız.
Okey misin? Sen buralı mısın abi?
Buralıyım abi. Memleket neresi?
Antalya Kaş canım.
İzmir.
İzmir. Aa, efsane.
İzmir abi.
İz- İzmir Karşıyaka.
Vay.
Tek geçerim abi.
Buca Spor oley.
Hatta geçemem de bile yani, bir şey söyleyeyim. İzmir.
Şöyle.
Üç kişi yazdım abi. Evet abi.
Buradan Mardin, Çorum, Sivas.
Oradan akacağız mı? Tabii.
Her tarafı geziyoruz.
İzmir'e bırakırsınız bizi abi.
Londra, Paris, New York'tan da geçiyoruz.
Şimdi Limancı dayıyla güzel bir gün geçirme başlasın. Eğer ayağa kalkabilirsek. <laughs> Ben gider.
Kardeşim az önce ayağa kalkma girişimlerinde
Ben, ben.
Oldu.
başarısız oldun.
Biraz sistemsel kaynaklı bir şeyler oldu.
Bir daha.
Deneyeceğim şimdi, tek tek akacağım.
Geç oldu ama temiz oldu. Genç çocuk bulamıyoruz mesela çalıştırmak için.
Yetişecek adam yok yani. Yeni nesil yok.
Var. Yok abi yok. Yok abi yok.
Hadi bak.
Helal olsun. Tabii tabii buyur.
Başladı şu an.
Başla. Sayfa koysana sen.
Dalgasız denizde herkes kaptan.
Herkes kap.
Çek, çek bak nasıl oynuyorum denizin ayarlarıyla. Sağ mı yapayım?
Evet, sancak sağ.
Bütün insanlarla <laughs> bunu ne yapıyorsun?
Bomba yarak.
Derim be size abicim, içmeyin o zıkkımı da içen ama.
Girne Kalesi yedinci yüzyıllarda Arap ve İslam ordusundan kaçmak için Bizanslar yapmıştır. Bizanslar tarafından bu kale kurulan günümüze kadar gelmiştir. Bu kale bugün de kapalıysa
Artık yeter, girmeyeceğiz.
Geldik kapalıydı.
<clears throat> Geldik yoktunuz.
merhabalar.
Merhaba.
Biz bu kaleye girmek istiyoruz. Bilet alacağız herhalde.
Yer mi Anadolu çocuğu? Yırtık para ver.
Yırtık parayı yemez diyorsun ha.
Yırtık para yemeyiz baba. <laughs>
Burası sırlar dünyası mı?
Abi bilmiyorum, Harry Potter falan nereye çekersen gider oraya.
Bu ne, Bizans kalesine gider diyor. Tamam. Gel bakalım.
Tamam gir buradan ilk sola.
Derinliklere.
Zaten kaleye gelmedik mi?
Evet.
Hadi.
Altan.
Altan burası ne Altan?
Zamanında bin iki yüzlerde fotosel varmış, bak şimdi. Hop, gördün mü?
Evet.
Teknoloji ileriden gelmiş orada.
Burası.
<laughs>
Selamun aleyküm. Size zarar vermeyeceğiz.
Aleykümselam.
<laughs> Sadece konuşmak istiyoruz.
Kanka yani o zamanlar burayı nasıl yapmışlar ya?
Ne yapmış?
Güvenlik kamerası falan.
Ne birader?
<laughs>
Helal olsun. Ama sağlam yani birader. Abi savaşta kullanılır yani kanka. Gerçekten iyi yapmışlar. Sağlam.
Oğlum şey gibi, Counter bir altı gibi değil mi?
Sağlam değil. Her yere pusu atabilirsin yani. Adam bak bir gördün mü?
<laughs> O pusuya attı bak, pusuya attı.
Ananı sikeyim, kafam koptu.
<laughs>
Amına koyayım.
Emoji misin emoji?
İşte adamlar güzel yapmış yani kanka.
Çançı. Burada komutanlar askerlerine sesleniyor.
Hmm.
Abi siz nereden geldiniz? Türkiye neresinden abi? Memnun oldum. Bu arada Berk ben. İsim?
Bekir.
Peki nereden geldin abi?
İstanbul.
Daha ne kadar buradasın?
Toplamda üç gün geldik.
Merit diyorsun.
Merit hallettik.
Hallettin mi abi? <laughs> Aa, vurdu mu vurgunu?
Hallettik.
Yok.
İkiye iki.
Güzel abi, çok iyi o zaman. Peki biz bu konuşmayı kalenin içinde yapmamıza ne dersin abi?
Vallahi ben hepini, hepinizi kutluyorum.
Verdim kutsalı, verdim kutsalı.
<laughs> Abi çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler dileriz hepinize.
Bu ne birader? Bu arada kaçış.
Arkadaşlar burada askerler askerler tuvalete geldiğinde şuraya sırayla hep birlikte.
Kaçış mı?
Burası mevzi kanka. Peki bura? Oo. Buraya Berk dener kanka.
Ne var orada?
Denesin zaten.
Buraya Berk dener.
Hadi bakalım.
Aa kanka kalenin üstüne gezebiliyoruz buradan.
Tamam.
Yasaktır büyük ihtimalle.
Peki çıkabilir misin? Buradan üç dört kişi indirirsin herhalde. üç dört kişi çıksa buradan.
<laughs> Kanka burası çok farklı bir dünya ama.
Bu arada A W P'de iyiyimdir. Bu bilgiyi de vereyim. Evet. Ice World'de A W P'de tanımam.
Doğar doğmaz sağ tık şap.
Direkt çat. Bak, direkt çat.
He? Denk gelirse.
Adamın psikolojisini bozarım.
Kanka şurada birdir bir oynasak kaybeden atlar harbi.
Tamam.
Tamam mı? Kaybeden.
Birdir bir dediğin uzun eşek değil. Atlayacaksın öyle.
Tamam. Sen eğileceksin.
Göte, göte giderken vuracağım ya eski günlerdeki gibi.
Kanka o kadar yetenekli olduğumu düşünmüyorum.
Göte.
Tekte biter, okey miyiz?
Tamam.
Kamera yaklaş reji. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ta Kanka yem yemin ederim sana ya taş olur ya makas olur zaten.
Öyle bir şey yok kanka. Şö şöyle yaptın.
Kağıt olamaz kanka. Yine ben kazanmış olurum.
<laughs> Niye nasıl oluyor? Tamam. Manipüle yapma beni hadi. Taş, kağıt,
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Hadi bakalım. Aniden eğilirsen kolun kırılır. Bak burası burnumuzdan gelir.
Ya Kardo bir şey söyleyeceğim sana.
Yani şaka maka yapmayalım. Domar.
<laughs> Yanlış konuşuyorsun. <laughs> Yanlış konuşuyorsun. Kanka yanlış konuşuyorsun. Gel.
Az daha eğil oğlum, az daha eğil. Bir tane. Götü de buraya <laughs> dokundurayım şöyle.
Sen birdir biri kazanırsın ama ben sana bir eşofman takım aldırmam mı şimdi birazdan kanka?
Tamam. Bir tane. Bir tane daha geliyor.
<laughs> Birazdan sana eşofman takım aldırmam mı?
Bomba yarak.
Bu arada saygımız sonsuz tarihe ve insanlara.
Tabii ki.
Biz sadece ee, şaka anı geldiği için bir şaka yaptık arkadaşlar ve iddia girdik.
Kendi çapımızda. Bir şey beni çekiyor buraya kanka. Selam. Hani...
Burası bu arada mezarlıkmış kanka. Kırını mezarlığı. Kim yatıyor acaba? Ama teknoloji yine devam ediyor arkadaşlar. Kameralar, ses sistemleri. Kanka mevziye baksana, buradan eğildin kanka.
Ananı siktim çocuğu.
Kralına gider. Ama getirtmişler yani bizi gel. Burası kalenin güvertesi oluyor.
Zirve mi artık?
Zirve. Buradan bakıyorsun, oradan geldi hazırla.
Bak yine yine var yani arada yine pusular var bak.
Mançizleri.
Orada delikler, pusular.
Ama baksana su çok güzel ya.
Değişik.
Bir sana yandım ben. Bir sana vicdan.
Hadi verdi verdi hadi hadi.
Verdi helal olsun. Buraya mı oturtuyorlar acaba?
Kanka buradan mevziyi koyuyor. Gelene bakıyor, tık ateş edeyim. Yani ne atıyor bilmiyorum ama.
Ama siper yapar insan birader. Şimdi buradan sen koyuyorsun ama oradan da geliyor. Oradan en azından bir siper.
Kanka şöyle de bir durum var. Belki güçleri yetmedi yaptırmaya.
Ekonomik sebepler.
Ekonomik servis sıkıntılar olabilir.
<laughs> Ekonomik sebepler. Bir günde boşaltıldı kanka burası. Bir günde. üç saatte. üç saatte.
Kanka karıştırdın, orası kapalı Maraş'ta.
Bu, burada öyledir ama. <laughs> Burada öyledir. Bütün bilgiler yanlış arkadaşlar. Video izliyorsanız inanmadan izleyin. Eğlencesine.
Güzel bir sesim var ama ya.
Anıl çok güzel girdim be.
Abi merhabalar. Türk müsün abi?
Çok şükür.
Seninle bir iki dakika konuşabilir miyiz?
Tabii ki.
Burada mı yaşıyorsun?
Antalya'da yaşıyorum ama.
Buraya büyük ihtimalle tatile geldin.
Daha önce yaşamıştım burada, onun için geldim.
Anladım. Herhangi bir ticaret falan değil. Gezi olarak geldin yani.
Gel tabii ki.
Peki abi Kıbrıs sence nasıl bir yer?
Ne konu bakımından?
Yani izleyicilere neler söyleyebilirsin?
Yaşam yaşam tarzı olarak mı?
Yaşam, eğlence, gece hayatı.
Özgürlük için birebir.
Çok güzel bir yer diyorsun yani.
Özgürlük için.
Peki bu bıyıklar Türklere özel bıyıklardan mı?
Milliyetçi olan herkes kullansın. Sağı solu yoktur. Önemli olan toprağımız. Gerisi boştur.
Eyvallah abi. İsim neydi bu arada?
Mahmut benim ismim abi.
Mahmut abi çok teşekkür ederim. İyi günler de iyi tatiller.
Allah'a emanet. Sağ olun.
Mahmut abiyle hasbihimiz bitti. <laughs> Şimdi geziye devam ediyoruz. Evet bu arada sıcaklık otuz beşe çıktı gibi.
Çok sıcak ya.
Ya bildiğin İzmir yani kanka şu an. Neyiz?
Neredeyiz? Kanka hediyelik eşyadayız. Türkiye'de dönerken hediye alacağız arkadaşlarımıza, ailemize.
Evet bak.
Ve Furkan için bir şey buldum. Şöyle Furkan'ın çakmaklara ilgisi var. Buna ekibimle birlikte karar verdik.
Yeter. <laughs>
Yeterli bu Furkan'a. Bu çakmak üç yüz yetmiş beş. Furkan iade ediyoruz bunu güzel kardeşim. Abi çok çok. üç yüze bağlayacağız seninle finalde. Yo yo olur olur olur. Olur abi. Abi bizim şunu da şey yapabilirsen sana zahmet, bana eziyet. Toplam ne kadar yaptı?
iki yüz yirmi beş iki yüz.
Pazarlık abi. Bunu da üç yüze veriyor musun abi? Vermiyorsan bunu da bırakacağım. Çünkü bütçemi ona göre ayarladım biliyor musun? Ha, verirsen Allah razı olsun derim, hediyen olur senin. Bunu yerine bırakayım.
Sessiz.
Vallahi pahalı. Kurban. Abi teşekkür ederim.
Okey.
Beni kırmadığın için. Kendine bak, hayırlı işlerin olsun.
Az önce çok güzel olaylara şahit oldum. Güzel bir pazarlık örneği. Tebrik ederim.
Kazandık. Kazanan biz olduk.
Kazan <laughs> Tekrar kazandık.
Galiba affet.
Kanka benim burada hayatımda görmediğim içkiler var. Ben bunu almayı düşünüyorum valizime sığarsa. Birlikte artık. <laughs> Yanak yanak mı var adamda?
Ha ne?
Yanak alıyorsun adamla.
Bu ne lan?
Onlar o.
Seni affedecek yollar unuttan yoruldum.
Yıllar beni oldum.
Beni, seni de beni kim sever sanıyorsun?
Evet.
Allah Allah'a emanet. Dur bir omuzumu.
El ver, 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 el ver.
Ha.
Of. Abi hafifledim.
Ben öyle hoşuma gidiyor.
Tamam, yo yo ben de iyi bir şey söyledim. İyi bir şey söyledim.
Ay nasıl?
Kalpten. Ben de öyle abi. Kendine iyi bak.
Evet arkadaşlar, Girne büfede. Kanka.
Burada da, burada da, burada da yine. Abi adam Mustafa Hacı. Adam ama antifrizi devam ediyor. Hava otuz beş derece. Her ihtimale karşı.
Fark etmiyor. Fark etmiyor dayı. Onun için fark etmiyor.
Demek ki sıcaklık anlık düşüp çıkıyor.
Hey hey pardon. <laughs>
Kombiniz çok güzel. <laughs> Ne iş yapıyorsunuz?
Merhaba.
Na- nasılsınız?
Teşekkürler. Siz?
İ- İyiyim. Çok hayat dolusunuz.
Evet, teşekkür ediyorum.
Biz biz biraz alabilir miyiz?
Sizler de öylesiniz. Turist misiniz?
Yes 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 I am you.
Ben de turistim.
Oh yes kurban edeceğim.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bugün Rum sınırı Kıbrıs'tayız.
Çok.
Anıl Bey, Meryem Hanım'la birlikte.
Meryem Ana. Meryem Ana.
Burası Rum kısmına mı yakındı? Rum kısmına yakın bir yerdeyiz. Ortam çok güzel. İnsanlar kendi aleminde çok güzel takılıyor.
Kanka Kıbrıs'a gelenler burada takılsın.
Burada da burada da Travis Scott'ın yeni albüm çekimi var. Ne gülüyorsun birader?
Beyefendi merhabalar.
He's, he's, he's looking at me.
Rum askerleriyle şakalaşıyoruz şu anda.
Çok tarihi eser ve çok güzel binalar var burada. Ben burayı çok beğendim kanka.
Ben gelenler burada takılmasın mı? Kanka kesin burada takılsın.
Bence kesinlikle burada takılsınlar. Arkadaşlar burada normal insanlar bizler gibi eğlenmeye gelen, rahat olan, kimseye zarar vermek istemeyen ortam var.
Kanka. Yani burada.
Herkesi bence buraya beklerim, buraya beklerim.
Araya girme.
Zor. Zor. Tatilde bile çalışıyorum. Zor.
Güzel bir eğlenceli vakitler geçirdik. Artık İzmir.
Bana kalırsa yakın biletlere.
Vay, tehlikeli geliyor.
Meryem'e bak.
Meryem tehlikeli.
Hadi bakalım.
Arabayı valeden aldıracağım. Bu gece ben kullanmayacağım. Ya ya.
Arkadaşlar videomuz bitti. Tatilimiz de bitti aynı zamanda.
Kıbrıs topraklarından gidiyoruz.
Umarım evet Kıbrıs topraklarından Türkiye'ye gidiyoruz. Umarım yaptığımız vlog çalışmasını, videoyu beğenmişsinizdir.
Beğendiğiniz için abone olmayı ve kanal bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Bye. Bye.